Herkese merhabalar tekrardan sevgili birinci sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Bizler yine çok heyecanlıyız. Neden artık son gruplardayız seslerde. Bugün hangi sesimiz var karşımızda? H sesi. Evet, bugün h h h bol bol diyeceğiz. Neden? Çünkü bu sesi çıkartmak bu şekilde. Haydi bakalım hemen H sesimizi öğrenmeye geçelim. İlk etkinliğimiz, ilk görselimiz ne var şu an karşımızda? Bir horoz var. Acaba bu horoz ne yapıyor? Sabah sabah ötüyor mu acaba? Sabah sabah şarkılar mı söylüyor yine? Ne yapıyorsun horoz kardeş? Horoz. Evet, bol bol bu kelimelerin başındaki h seslerini bugün tekrar etmiş olacağız birlikte. Horoz, horoz. Haydi bakalım sizler de söyleyin sevgili birinci sınıflar. Horoz, horoz. Harikasınız. Hemen koşalım diğer görselimize. Oo, burada çok tatlı kırmızı renkli ne bu? Bilen var mı? Evet, doğru bildiniz. Hindi değil mi? Karşımızda bir hindi görseli var. Hindi. Acaba bu kırmızı hindinin neresinde h sesi? Fark ettiniz mi? Hindi. H sesini arıyoruz. Hindi. Evet, başında, başında harikasınız. Hindinin başında bir tane H sesi mevcut. Kırmızı hindi. Çok da tatlış bakıyor. Bizler bu sesi öğretelim ki bu hindi kardeşliğimize ne yapsın? Bu sesi öğrensin rahat rahat. Haydi bakalım hemen koşalım. Yine aşağıdaki görselleri incelememizi istiyor etkinliğimiz ve H sesi neresinde olacak? Tekrar şöyle kalemimizi açalım. Ortasında olanları horoza eşleştirecekmişiz. Peki hemen şöyle şu yeşil yaprak yoncadan başlayalım. Yonca. Yonca. Hiç H sesi var mı sevgili birinci sınıflar? Hayır, maalesef bizce de yok. O yüzden bunu eliyoruz. Peki baca? Baca. Baca. Hayır, maalesef hiç H sesi yok. Peki sincap? Sincap. Maalesef sende de yok sincap kardeşliğimiz. O yüzden seni de alamıyoruz. Peki cüzdana bakalım. Cüzdan. Cüzdan. Aa, yine bulamadık bir H sesi. Seni de eleyelim. Peki para? P, P, para. Hayır, maalesef yine H sesi ortasında yok. Peki şurada tatlı mı tatlı bir ahtapot var. Ahtapot. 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 Evet, bir H sesi neresinde? Hem de ortasında. Hemen getirelim horozumuza. Peki hortum? Hortum. Hortum. Evet, bir H sesimiz var ama neresinde? Başında, ortasında olmadığı için alamıyoruz. Şuradaki cezveye bakalım. Cezve. Cezve. Maalesef seni de alamıyoruz cezve kardeşliğimiz. Havuç. H H, havuç. Evet, bir H sesimiz var ama yine neresinde? Başında, ortasında olmadığı için alamıyoruz. Dikkat edelim ayrıntılara. Hindi, hindi, kırmızı hindi ya da turuncu hindi de diyebiliriz ama maalesef hindi neresindeydi? H sesi başındaydı. Seni de elemek zorundayız maalesef hindinciğimiz. Hemen havluya geçelim. Havlu, H, H, havlu. Evet, yine var fakat neresinde? Başında. O zaman dikkat ede ede ne kaldı elimizde sadece? Ahtapot kardeşliğimiz var değil mi? Ahtapot neresinde H sesi? Evet, yine ortasında. Harikasınız. Hemen koşalım. H sesini ayırt etmeye. Ne yapacağız şimdi burada? Başta mı, sonda mı, ortada mı olduğunu hemen ne yapacağız? Bularak işaretleyeceğiz. Hortum neresindeydi H sesi? Hortum. Evet, başında. Hindi, kırmızı hindiğimiz neresindeydi H sesi? Yine başında. Peki kimlik? Kimlik. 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 Hayır, maalesef burada herhangi bir H sesi yok. O zaman geçelim. Peki horoz? H, H. Horoz. Evet, harikasınız. Başındaydı. Peki havlu? H sesi neresindeydi? Havlu. Evet, bunu da söylemiştik. Peki hakem? Hakem. Hakem yine başındaydı. Harikasınız. Burada da dikkat ede de yine görsellerimizi inceledik. Haydi geçelim. H sesini artık okuyup yazmaya bakalım. Kaç hareketle bu H sesi yazılıyormuş hemen öğrenelim. Şimdi birinci hareketimiz aşağıya, ikinci hareketimiz yine aşağıya, üçüncü hareketimiz yatay yönde. Toplamda kaç harekette büyük H sesi yapıyormuşuz demek ki? 3 harekette hemen başlayalım. 1, 2 ve 3. İşte bu kadar. Hemen geçelim küçük H sesimize. 1, 2. Hemen geçelim biz de yazmaya. 1 ve 2. Harikasınız. Hemen koşuyoruz. H sesimizi daha bol bol hece, kelime içinde kullanmaya. Peki E sesimiz var. E H sesimiz var. Hemen birleştirelim. Eh. Eh işte diyoruz ya. Eh işte biraz güzel olmuş elbisen. Eh. Harikasınız. Haydi gelin hemen yazalım bir E sesimiz. Ve bugünkü favori sesimiz H sesi. Toplam iki hareketle bunu da yazmış olduk. Son kez tekrar edelim sevgili birinci sınıflar. Eh. Hadi bakalım diğer kelimemize koşalım. Daha doğrusu hecemize. Bu sefer H sesi başta, H Sesi ve E sesi şöyle birleştirelim. H sesi oluyor. H, H, H. Haydi gelin hemen 3 harekette büyük H sesimizi yazalım. 1, 2, 3 ve E sesimiz hoppa. H oldu değil mi? Harikasınız. Son kez tekrar ediyoruz. H. Bravo. Bu kadar hece yeterli mi? Yeter bizce de. Hemen nereye koşalım bu hecelerle artık? Kelime oluşturmaya. Has, ta, has, ta, hasta. Haydi bakalım hemen 3 hareketle büyük H sesimizi yazalım. Şöyle 1, 2, 3. Yarım tekerlek, düz bir çizgi. Has, has, ta, hasta. Son kez tekrar ediyoruz sevgili birinci sınıflar. Hasta. İşte bu kadar. Hemen koşalım diğer 3 heceli kelimemize. Başına ne var? Ih, ıh, la, mur. Ihlamur. Ihlamur. Harikasınız. Hemen bir ı sesi. İki hareketle küçük h sesimizi yazalım. Ih, la, eh, la, mur, ıhlamur. Harikasınız. Hemen son kez tekrar edelim. La, mur. Haydi bakalım hemen koşalım cümle okuyup yazmaya. Evet, bunları nasıl okuyup yazıyorduk? Anlayarak değil mi? Öncelikle ilk hecemizi, ilk kelimemizi, ilk cümlemizi bir okuyalım bakalım. Hasan oldu. Hasan oldu. Aa, acaba Hasan ne oldu? Az sonra diğer cümlemizde hemen öğreneceğiz. Ama önce gelin bunu hemen bir yazalım. Hasan, Hasan oldu. Ve cümle bittiği için noktamızı koyduk. Biraz şöyle kalem değişikliği yapalım. Hasan oldu. Hasan hasta oldu. Aa, Hasan ne olmuş sevgili birinci sınıflar? Hasta olmuş. Çok geçmiş olsun Hasan. Hemen yazalım. Ha, ha, san, Hasan, has, hasta, oldu. Yine cümlemiz bitti. Hemen noktamızı koyduk. Aşağıdaki yeşil cümleyi de şöyle kırmızıyla yazalım. Biraz şöyle rengarenk olsun. Hasan çok hasta oldu. Hay Allah Hasan, çok dikkat et kendine. İlaçlarını, bitki çaylarını içmeyi unutma lütfen. Hasan Hasan, hoppa, Hasan çok, çok hasta oldu. Yine cümleyi bittikten sonra ne koyuyorduk sevgili birinci sınıflar? Tabii ki de noktamızı koyuyorduk. Şöyle son kez bir okuyalım. Hasan oldu. Hasan hasta oldu. Hasan çok hasta oldu. Hay Allah, tekrar geçmiş olsun dileklerimizle hemen diğer sayfamıza koşuyoruz. Bakalım burada bize neler soruluyormuş. Çilli öttü. Çilli horoz öttü. Bu çilli neymiş? Horozmuş. Şimdi anladık. Hülya'ya çilli horoz öttü. Ne öttü diyor sevgili birinci sınıflar? Çilli horoz değil mi? O horoz sadece tek başına bir horoz değil. Nasıl bir horozmuş? Çilli bir horozmuş. Çilli kime öttü? Hülya'ya ötmüştü değil mi sevgili birinci sınıflar? Hülya. Ya özel isim olduğu için hemen kesme işaretimizi de kullandık. Hemen koşalım diğer etkinliğimize. Aşağıda karışık olarak verilen kelimelerden bizlere anlamlı cümleler oluşturmamızı istiyor. Harika, hemen yardımcı olalım. Hemen ne yapacağız öncelikle? İlk olarak kelimelerimizi bir okuyalım. Bakalım bizlere neler verilmiş. Dün, Hülya, oldu, çok, hasta. Kimdi bu? Hülya. İlk olarak işimiz neydi? Hemen kişiyi başa almak. Hülya. Sonra diğerlerine karar veririz. Öncelikle bir kişimizi yazıyoruz. Artık klasik değil mi bu? Hülya. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Ne zaman olmuş? Dün. Hülya dün. Hülya dün. Ne oldu sevgili birinci sınıflar? Çok hasta oldu. Hay Allah, Hasan da olmuştu hasta. Hülya sen de dikkat et. Çok geçmiş olsun. Hülya dün çok çok hasta oldu. Cümle bittiğine ne koyuyoruz? Noktamızı koyuyoruz. Hafif şöyle bir renk değiştirelim. Hikayesi Hindi okudum sabah. Burada yine kişi kim? Aslında bir hikaye kitabı değil mi? Peki ne hikayesi bu? Hindi hikayesi. Hemen alalım başa. Hindi hikayesi. Şöyle kaymasın, tutalım. Hindi hikayesi. Hindi hikayesi. Peki bunu ne zaman okumuş sevgili birinci sınıflar? Hindi hikayesi sabah okudu. Sabah Sabah okudum. Harikasınız. Hemen cümle bittiği için yine ne koyacağız sonuna? Tabii ki de noktamızı koyacağız. Son kez burayı bir okuyalım bakalım. Hülya dün çok hasta oldu. Hindi hikayesi sabah okudum. İşte bu kadar. Hemen koşalım diğer etkinliğimize. Hece sayısı kadar tavşan boyar mısın diyor. Tabii ki de boyarız Tonguç'cuğum. Sana tabii ki de yardım edeceğiz. Hemen ağzımızdan o çıkan hece sayısı biliyorsunuz çok önemliydi. Aslında nefesimizle alakalı. Hemen bir bakalım. Öncelikle ne yazıyor? Hamam. Nasıl söylüyoruz? Ha, mam. Ha, mam. Ağzımızdan nasıl çıkıyor? İki seferde değil mi? Dolayısıyla iki tane tavşanımızı mavişe boyuyoruz. Hiç. Hiç. Kaç sefer çıkıyor? Hiç. Evet, tek seferde. Bravo. Alıştık artık. Hindi. Hindi. Kaç seferde? İki seferde yine. Peki hikaye. Hikaye kaç seferde? Sadece 3 seferde değil mi? Hemen geçelim. Ah, hemen dedik, hemen çıktı karşımıza. Hemen. Hemen. Kaç heceli? Tabii ki de 2 heceli sevgili birinci sınıflar. Ah, hece dedik, yine hece çıktı karşımıza. Hemen okuyalım. H, C. H, C. Evet, hecede iki kelime. Hemen şöyle yapalım, iki heceliydi. Hasta demedik artık. Hasta çıktı karşımıza. Hasta. Hasta. Kaç heceli yine? İki heceli. Peki ham, ham, ham yapacağız şimdi şu çikolatayı. Ham nasıl çıkıyor? Tek seferde değil mi? Çikolata mı çekti acaba canımızım? Ne dersiniz? Ham, ham yine tek seferdeydi. Bu da hece sayısı olarak harikasınız. Hemen nereye koşuyoruz sevgili birinci sınıflar? Tabii ki de boyama yapmaya. Aşağıdaki ıhlamur içerisinde h sesi bulunuyorsa maviye, bulunmuyorsa mora demiş. Hemen gelin şöyle mor kalemimizle hazırlayalım. Nereden başlayalım? Şöyle bu sefer ortadan başlayalım. Ne dersiniz? Bamya. Bamyanın içerisinde bu parmağımla gördüğünüz hiç h sesi var mı? Hayır, maalesef yok. O yüzden bulunmuyorsa mora boyayacaktık. Neresini boyayalım? Şuradaki tomurcuğunu ıhlamurun mora boyayalım. Ne dersiniz? Hemen sona koşalım. Ahmet h sesi var mı? Tabii ki de var. Küçük bir h sesimiz var. Bu sefer de şuradaki ıhlamurumuzun dallarını şöyle maviye boyayalım. Ne dersiniz? Harika oldu. Hemen koşalım birinci ıhlamur çiçeğimize. Ehliyet.
Ehliyet, ehliyet. Hiç h sesi var mı sevgili birinci sınıflar? Tabii ki de var. Varsa ya ne yapacağız? Maviye boyayacağız. Yine şöyle saplarını maviye boyayalım. Ne dersiniz? Harika bir ıhlamur çiçeğimiz oldu. Hemen şöyle kelimelerimizi tekrar edelim. Ehliyet, ehliyet, son kez ehliyet. Evet, h sesi bunun içerisinde vardı. Peki bamya, bamya h sesi var mı? Hayır, maalesef yok. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Evet, h sesi de bu kelimemizin içerisinde vardı. Harikasınız yine. Hemen nereye koşuyoruz sevgili birinci sınıflar? Tabii ki de dım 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 hızlı okumaya. Evet, hazır mısınız şimdi? Burada ne yapıyoruz hemen? Derin bir nefes alıyoruz. Hemen şöyle kırmızı kalemimizi alalım. Öncelikle bize verilen kelimeleri bir dinleyelim. Has, hasta, hastaya. Peki ah, ahta, ahtapot. Hin, hindi, hindi. Peki şöyle bir tık daha hızlı okuyalım bu sayfayı. Has, hasta, hastaya, ah, ahta, ahtapot, hin, hindi, hindi. Daha hızlı, en seri bir şekilde okumaya var mısınız sevgili birinci sınıflar? Evet, biz de varız. Haydi bakalım. Hızlı bir şekilde okumaya başlıyoruz. 1, 2, 3. Has, hasta, hastaya, ah, ahta, ahtapot, hin, hindi, hindi. Harikasınız. Bizlerden eminiz daha hızlı okuyanlar vardır. Hiç okuyamayanlar da üzülmesinler. Hemen şu an videoyu durdursunlar ve daha hızlı bir şekilde okumaya çabalasınlar. Unutmayın, kelimeler hep birbirleriyle bağlantılı ve hızlı bir şekilde zaten okumaya başlıyorsunuz. Haydi bakalım hemen koşalım nereye? Ödüllü sorumuza. Dım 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 dım. H sesi ortasında olan bir kelime söyleyebilir misiniz diyor. Ama dikkatli olun, neresinde olacak bu <laughs> sesi sevgili birinci sınıflar? Tabii ki de ortasında olacak. Yine harika bir ses harf öğretim videosu daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın sevgili birinci sınıflar. Yine her kademeye olduğu gibi sizleri de çok seviyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay.